Önemli bir konu, herkesin beklediği bir konu. TÜİK enflasyonu açıkladı ve hemen ekrana da getireyim. Ee, enflasyonu, Ekim ayı enflasyonunu beş virgül dokuz olarak, sıfır nokta dokuz olarak açıkladı e, TÜİK ve buna göre sizler izleyicilerimiz emekli maaş e, tahminlerini Ocak ayı için ve asgari ücreti son derece merakla bekliyorlar. Sizi dinliyoruz.
Evet, Ekim ayı enflasyonu üç nokta kırk üç, yanlış olmasın, üç nokta kırk üç olarak açıklandı.
Ha, pardon, ben ENAG'ınkini vermişim. üç nokta kırk üç doğru. Pardon.
Evet, üç nokta kırk üç olarak açıklandı. Şimdi e, sürekli programlarda söylüyorum ya, biz aylık bazda enflasyon açıklandığında ne olur ne biter? altı aylık enflasyon bizim için çok önemli. Daha sonra yıllık enflasyon da Aralık ayına kadar mı emekli olayım, Ocak ayında mı emekli olayım? Bunun cevabını aktarmak için de yıllık enflasyon bizim için önemli olacak. yedinci ayda dokuz nokta kırk dokuzluk bir enflasyon vardı. sekizinci ayda dokuz nokta sıfır dokuz, dokuzuncu ayda dört nokta yetmiş beş ve onuncu aya girdiğimizde enflasyon üç nokta kırk üç. Bu verilerle, sadece dört aylık verilerle S S K ve Bağkur emeklerine dört aylık veriler, iki aylık daha açıklanmadan yüzde yirmi dokuz nokta kırklık bir artış enflasyon farkı söz konusu olacak. Ve devlet memuru ve devlet em-, memuru emeklerinde ise yüzde otuz sekiz nokta dörtlük bir artış dört aylık enflasyonda mümkün olacak. Şimdi altı aylığın biz ortalamasını alırsak, ortalamaya göre baktığımızda ise S S K ve Bağkur emeklerine yüzde kırk dört nokta on, emekli sandığı emeklilerine yüzde elli üç nokta onluk bir enflasyonun çıkması gerekiyor ortalamasında. Ancak şimdi yedinci ay ve sekizinci ayda yüksek enflasyon çıktığı için bu oranlarda bir enflasyon onuncu, on birinci ay ve on ikinci ayda beklemiyorum. Bu nedenle yüzde üç artı yüzde üç hem Kasım hem Aralık'ta yüzde üç artı yüzde üç gelirse S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde otuz yedi nokta yirmi sekiz, memurlara ve memur emeklilerine de yüzde kırk altı enflasyon farkı ve devlet memurlarında ayrıca toplu sözleşme farkı verilir. Şimdi bundan sonraki enflasyon daha da önem kazandı. Ancak dediğimiz gibi dört aylık enflasyon sonucu itibariyle dört ayda S S K ve Bağkur emeklileri yüzde yirmi dokuz nokta kırk, emekli sandığı emeklileri ve devlet memurları da yüzde otuz sekiz nokta dörtlük bir enflasyon farkı alacaklar. Şimdi biz beşinci aydan itibaren de bir hesaplama yaptım. Twitter'da paylaştım. Neden beş aylık ayrıca bir hesaplama yaptım? Biliyorsunuz en düşük emekli aylığı olan yedi bin beş yüz liraya tamamlanan aylıkla şu anda geçinenlerin bu emekli aylığını alanların sayısı bir hayli fazla.
Ne zaman peki yedi bin beş yüz lira olmuştu? beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz olmuştu? Nisan ayında.
Hı.
Nisan ayından sonra yedi bin beş yüz lira alan milyonlarca kişi Temmuz ayında da yine yedi bin beş yüz lirayla devam etti. Yani yedi bin beş yüz lira, Nisan ayında yedi bin beş yüz lira olup bugüne kadar yedi bin beş yüz lira almaya devam edenlerin aslında, e, aylıklarında Temmuz ayında bir artış olmadı. Hem de buna da bağlı olarak Mayıs ayından sonraki enflasyon da TÜİK'in enflasyonu yüzde otuz dört nokta elli dört. Yani yedi bin beş yüz lira yüzde otuz dört nokta elli dört oranında değer kaybetti.
Evet.
Nisan ayında beş bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya çıktı. <clears throat> Ve şu anda bu yedi bin beş yüz lira yüzde otuz dört nokta elli dört oranında değer kaybetmiş durumda. Bunu kim söylüyor? TÜİK söylüyor. TÜİK verilerine göre yüzde otuz dört nokta elli dört. TÜİK verilerine göre yedi bin beş yüz lira alanların kaybı yüzde otuz dört nokta elli dört. yüzde yirmi beş zam sonrasında, yani enflasyon farkı artı refah payı, biliyorsunuz yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi enflasyon farkı, yüzde beş nokta yirmi üç de refah payı verilmişti. Bununla beraber yüzde yirmi beş emekli aylığında artış olup yedi bin beş yüz liranın üstüne çıkanların, o yedi bin beş yüz liranın üstünde olanlara yüzde yirmi beş, bakın refah payıyla beraber Şebnem Hanım yüzde yirmi beş verildi. dört ayda yüzde yirmi beşi bitti gitti. Hatta eksi yüzde dört nokta kırktalar. Yani Temmuz ayı itibariyle de aylığı yedi bin beş yüz liranın üstüne çıkanların aylıkları yüzde yirmi dokuz nokta kırk değer kaybetti. Aylıklarına yüzde yirmi beş zam yapılmıştı. Enflasyon farkı ve refah payıyla beraber yüzde yirmi beş dört ayda yüzde yirmi dokuz nokta kırk değer kaybetti.
Ya.
Yani özellikle, özellikle yedi bin beş yüz lira alanlar, bakın Mayıs ayında aylıklarını yedi bin beş yüz olarak aldılar. Mayıs ayından beri yüzde yedi bin beş yüz almaya devam ediyorlarsa çok ciddi bir kayıp var burada, enflasyon kaybı yüzde otuz dört nokta elli dört. Yani şunu görüyoruz. Şimdi Sayın Bakan televizyonlara çıktığında sürekli ezberlenmiş bir kelimesini sürekli tekrarlıyor. Ne diyor? Enflasyona biz emeklileri ezdirmedik diyor. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da katıldığı programlarda her toplantısında biz enflasyona karşı memurumuzu, emeklimizi koruduk diyor. Memurlara sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen artışta bir nebze olsun bu söylenen ifade doğru ama S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerine ayrıca seyyanen artış verilmediği için enflasyona ezdirmedik kelimesinin karşılığı e, bu olamaz.
Yok. Tabii yani hiçbir şekilde yok ama
Şu anda sayılar, rakamlar, veriler bize doğruyu ifade ediyor. Emekliler evet enflasyona karşı cebindeki paraları sürekli değer kaybetmeye maalesef devam ediyor.
Peki Özgür Bey, e, bu durumda hani Ocak ayında çok da böyle hani bir, e, bir işaret, bir sinyal, bir bilgi, bir e, tablo yok ama yine de mesela bu enflasyon farkı ve refah payı dışında e, maaşlara, emekli maaşlarına Ocak'ta daha farklı bir şey yaparlar mı acaba? Ne bileyim hani e, işte bir güncelleme sizin söylediğiniz gibi, ne bileyim bir seyyanen zam. E, çünkü bir şey kalmadı. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nde de e, tabii genel başkan değişince e, biraz belki diyorum şey olabilir mi? Hani e, bunlar etkili olabilir mi? Yapılabilir mi seyyanen zam veya bir güncelleme kök maaşlara?
Tabii şu anda Cumhuriyet Halk Partisi yüzünü millete dönmek zorunda. Kendi içindeki artık şu seçimleri, seçimleri inşallah bitirirler. Bitti zaten. Parti meclisi falan da belirlendi. Şimdi bundan sonraki süreçte artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzünü millete dönmesi lazım. Çok zaman kaybetti son üç beş aydır. Çünkü asgari ücrete zam yapılırken Cumhuriyet Halk Partisi kendi içindeki sorunları konuşuyordu. Memura zam, enflasyon farkı verilirken kendi içindeki konuları kendi içinde tartışıyorlardı. Milletten şu anda çok uzaklaşmış durumdaydı. Bundan sonraki süreçte artık seçimler de bitti. E, millete artık yüzünü dönmeleri gerekiyor ve bu konuda sadece Google bilgileriyle değil, laf olsun diye değil, gerçek anlamda bu konuları profesyonelce hazırlayıp dile getirmeleri gerekiyor ve çözüm önerilerini sunmaları gerekiyor. Bunu yaparlarsa millet buradan karlı çıkar. En azından seçim öncesinde mantıklı, ayakları yere basan çözüm önerileriyle beraber Cumhuriyet Halk Partisi daha çok belediye de kazanabilir. Bakın kendisi için bir avantaj olabilir.
Evet.
Aynı zamanda da e, emekli aylıkları daha fazla artabilir. Burada da milletin kazancı olur diye düşünüyorum.